Gökçedere beldemizdeyiz. Belediyemiz yaptığı güzel çalışmalara bir yenisini daha ne yaptı? Ekledi. Evet, yol genişletme çalışmaları taş duvarla ne yaptı? Genişleteceği yolu geriye çekti ve Gökçedere Köse yolu burası. Yol ne yapıyor? Genişliyor. Çok da güzel oldu. Çok güzel oldu. Tabii bu yolun asfaltı, e, altyapı çalışmaları da yapıldı mı çok daha güzel bir safhaya ne yapacaktır? Burası gelip yol genişleyecektir. Evet, mevcut yol burasıydı. Şu an genişleyen yol e, mevcut yolun iki katı daha ne yaptı? Geriye açıldı. Beldenin girişine gerçekten güzellik katacaktır. Bir görsellik ne yapacaktır? Katacaktır. Gökçedere beldemiz güzel çalışmalara imza atıyor. Bu yol oldukça da e, sık kullanılan bir yol. Köseye, keseden gittiği için ne yapıyor? Bu yol bayağı e, etkin bir yol. Evet, güzel bir çalışma oldu. Güzel bir çalışma oldu. Tabii asfaltlama çalışmaları bu yıla mı veya baharla mı onu bilmiyorum. Belediye başkanımızla dün görüştük ama ben unuttum sormayı. Ki altyapı sanıyorum bu, bu seneye artık yetişmez. Seneye kaldı diye ne yapıyorum düşünüyorum ben öyle. Evet, gerçekten güzel bir çalışma oldu. Yol çok genişledi. Ve şu taş duvarlarda e, çok güzel. Tabii ışıklandırma da e, illaki yapılacaktır.
Şimdi ileriye dönük e, baktığımızda bu e, galiba o dağın dibine kadar devam edecek diye biliyorum ben. Şurada da güzel bir ormanı var. E, beldemizin aslında çıkıp da bir gezmek lazım şu ormanı bugün. Evet, güzel bir ağaçlandırma olmuş orası. Güzel bir ağaçlandırma olmuş orada.